Baba Thompson'la çocuk geldi. Onu kesti gitti. Yarım saat bekledi tamsında çocuk orada. <laughs> Al işte. Hadi lütfen. Al ama ne Vursam vururum da şöyle yani... Alsın kanka böyle dilenene kadar ben veririm amana kıyım. De şu şöyle şu rezilliği görene kadar alsın amına. İpe bak amına kıyım vereyim yani.